Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Alperen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir video başlığıyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Videonun başından da gördüğünüz gibi arkadaşlar, fena bir kupa kasma taktiği. Şimdi bulduk. Şöyle savaş günlüğünü açayım. Rahat kasıyorsunuz. Şuna bakmayın. Bu zaten yüksek kupada kastık. Kasmayı denedik, düştük.
I see you.
Bunda ise taktiği bulduk yani. Kule Star-Lord'da. Şimdi ise bir kez daha deneyeceğiz o taktiği. Ee, bu arada şöyle Kule, Kule Star-Lord'u göstereyim. otuz bir bin beş yüz kupa M V P kupası. Elmas iki yani on bin yıldız puan alacak. Çok iyi kastı. Bu sezon hedefi otuz dört bin kupa. Savaşçıları da gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde otuz tane mine, e, yirmi beş rütbesi var. otuz dört bin kupa hedefi. O zaman çok fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, maçımızı bulduk. Ancak şöyle bir şey oldu. Maalesef, e, videoya kayıttaydım. Canlı canlı oyundayken kayıttaydım. Ve alanın bittiğini söyledi. Ama olsun, ben de buradan göstereceğim sonuç olarak. Gördüğünüz gibi en başta yük topluyoruz. Yük toplamamız gerekiyor ve sonrasında ise asıl olay başlıyor. Bayağı bir yük kazanıyorsunuz ve maçta win, eğer gerçekten iyi oynarsanız, tabi birileri size sataşmazsa win alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi izleyin ve görün. Gördüğünüz gibi Külliye Star-Lord burada ölüyor ve enerjileri orada bırakıyor. Şimdi şöyle biraz sarabiliyor muyum? Nereden sarılıyor? Ne, neyse sarmayayım ya da. Böyle bekleyelim. Bakın. Onun gelmesini bekliyorum. Onu gazla doğurdum ve o iki enerjiyi alıyor. Ve sonra tekrar ölüyor. Gördüğünüz gibi benim beş enerjim oldu. Tabi bundan sonra da artık alabilirim. Çünkü bir enerji, bir ener-, bir enerji, bir enerji veriyor. Bu kadar kolay bir şekilde, bayağı bir kolay bir şekilde fazla yük ve enerji kasıyorsunuz arkadaşlar. Bunu alacaktım, <laughs> vazgeçtim. Alıyor ve gördüğünüz gibi dört kişi kaldı. O sırada size diğer takımları göstereyim. Bakın herkes savaşıyor. sekizlik adamlar var ya burada. Bakın. yedi enerji oldum. Bakın bakın. Bunlar saldırıyor ve o sırada onu kesiyorum. Ve onu da kesiyor. Onu da orada kesiyorlar galiba. Gördüğünüz gibi on enerji oldum. Ve on enerjilik bir sekiz bit adeta yani gerçekten çok iyi oluyor. Kimseye acımıyor. Bakın. on altı enerji. on sekiz enerji ve onlar da alsın on sekiz, on dokuz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde winimizi aldık. Enerjilerimizi topladık. Şimdi hadi diğer videolara da geçelim. Diğer maçlara da geçelim. İyi seyirler.
What comes after Got a lot to say, cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heaven on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah. I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the greatest, the great I am. The lion and the lamb, lion and lamb. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah.
Corbin, know I fuck 'em up Yeah, yeah. Touch point, oh, this a little clip. Rip, rip, hit the kill switch. Y'all got fake plays, I got real hits. Auto tune, perfect pitch, and you still miss. Whiff, game over, that's a little flip. I'm an independent legend, I'm a Will Smith. Yeah, the jig is up, come pick it up. Hey, I'm underground, let's dig it up. Never big enough, never satisfied. They said give it up, that's some bad advice. Had to work, had to sacrifice. This ain't Casablanca, this ain't black and white. Space Jam, Rollie like it's ninety-six. Freaky Friday, the Ferrari got the body switch. I got her humming like somebody rich. I don't know a man, but he probably pissed. I keep it slide like it's Rocky Six. And on the low, I get the hockey wrist. I'm from the sticks, it's obvious. I'm a slap shot Bobby if you copy this.
Point out, this a little clip.
This a little clip.
Rip, rip, hit the kill switch.
Hit the kill switch.
Y'all got fake plays, I got real hits.
Got real hits.
Auto-tune, perfect pitch, and you still miss. With game over, that's a little flip.
A little flip.
I'm an independent legend, I'm a Will Smith.
I'm Will Smith. Hey.
The jig is up, come pick it up.
Pick it up.
Hey, I'm underground, let's dig it up.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde winimizi aldık. Ee, taktik bu şekildeydi. Kısaydı. Size şunu da göstereyim arkadaşlar. Kanalımıza gelmeyi unutmayın. Y T Laz altmış bir adında bir kulüp açtım. Gelmeyi unutmayın. Küle Starlord şu anda aktif değil. İşi çıktı, gitti. Dediğim gibi bu şekildeydi. Umarım işinize yarar. Umarım kasarsınız. Ee, daha ne diyeyim yani. Ee, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim. iki yüz elli aboneye son dört abone kaldı. üç yüz aboneye doğru yavaş yavaş adım adım ilerliyoruz. O zaman görüşürüz. Bay bay.